Hava yok ama serin bir rüzgarın etkisi var. Li Fang'ı Li Feng'u yenmelerini bekleyecekler ki liderlik için umutları ve ümitleri devam etsin. Soldan gelişti hücum. Orta geldi. Bir kafa! Top direği. Yine Mertcan. Emre. Sağda Fatih'in bindirmesi var. Fatih'in de içeri çevirdi. Top ağlarda gol. Yine Mertcan. Emre. Sağda Fatih'in bindirmesi var. Fatih'in de içeri çevirdi. Top ağlarda gol. Kaptan Fatih aldı topu. Pası Mertcan kaleye doğru bir şut, harika. Burak'la hücuma çıkacak H D I takımı. Burak Fatih'e, Fatih çaprazda baktı kaleye, şutu. Berke geldi yardıma, geçti rakibini Berke Yağız'ın önüne. Yağız çaprazda topla buluştu, kaleye şutu direğin üstünden dışarı. Ülkemizi Euro Business Cup'ta temsil etmeye, doğrudan katılmaya hak kazanacak. Göreceğiz ve Hüseyin topu kaleciden Burak oyunu yönünü Fatih'e çeviriyor. Fatih birebir de etkili bir isim, indi çizgiye, karşı karşıya pozisyonda arkadaşına çevirdi. Hüseyin ayağından çok açması veriyor. Sağ kanattan şimdi köşe vuruşunu kullanmak adına Hüseyin gitmiş. Emre ön direğe doğru o koşu. Hüseyin gitmiş. Emre ön direğe doğru o koşu yapıyor. Hakem devam dedi. Berke topu aldı. Rakibine ekarte etti. Berke hareket halinde. Kaleye de şutunu çekiyor. Direğin yanında Fatih ama işte gücünü, kuvvetini, burada fizik üstünlüğünü kullanıyor. Sol tarafa da aktardı pasını Emre ayak içiyle. İstedi. Piyade. Kaleye şutu Burak. Piyade. Nihat. Berke. Nihat. Aldı topu. Güzel bir hareketle geçti rakiplerini. Şutunu çekti. Köşe vuruşu. Fatih çok güzel hareketler. Şutu Burak. Kontrol altına alamadı topu. Piyade. Piyade geçti. Yine açısı var. İyi de bir şut direğin üstünden dışarı. Sol kanattan çıkacak Esenyel takımı. Savunma girdi araya. Berke aldı topu. Şutunu çekti ve topu aldı. Sol kanattan çıkacak Esenyel takımı. Savunma girdi araya. Berke aldı topu. Şutunu çekti ve topu aldı.
Ozan'dan Burak'a. Burak'ın kaleye doğru şutu. Çok güzel bir şut çıkart. Mertcan aldı topu. Kaleye doğru şutu. Yine kaleyi cepheden gören bir pozisyonda top ağlarla buluşuyor. Fatih döndü kendi ekseni etrafında, ekarte etti rakibini. Topla hareket halinde. Pası da güzel. Mertcan çekti vurdu. Ki daha doğrusu İspanya'daki Kral Kupası'nda da gördük hakem kararları. Sahada oyun oynuyorlar. Kazanmak için mücadele ediyorlar. Bazı takım iyi oluyor, bazısı onun kadar iyi olamıyor. Bugün burada rakibinden daha Batuhan çaprazda, Hüseyin yanında. Paslaştı iki oyuncu. Batuhan'ın pası. Ozan Emre. Emre'nin plasesi. İlk mücadelesini Li Fung'a karşı oynamıştı atacaksın. H D Sigorta takımı ve Burak golü atıyor.